Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hüseyin Mete. Bugün babamla şans oyunu oynayacağız. Bakalım kim kazanacak. Taş kağıt makas yapacağız. Yenilenin yüzü boyanacak. Hadi başlayalım.
Hadi getir elleri. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. <laughs>
Evet. Tamam mı? Evet, hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Olmaz. Hayır, hayır. Seninkisi dur. Seninkisi dur. Bozma. Şimdi. <laughs> Kapat ağzını. Tamam, bu sefer yaparız. Annene bak. Devam edelim hadi. Taş, kağıt, makas. Oo. Tamam. Çok, çok alıyorsun. <laughs> Tamam. Otur bakalım. Hadi devam. Taş, kağıt, makas. Boya. <laughs> Evet hadi. Al renk. Tamam bir tane hayır. Otur. Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Allah Allah. Tamam hadi. Taş, kağıt, makas. <laughs> Hadi. Taş, kağıt, makas. Olmadı. Taş, kağıt, makas. Ha ben kazandım bu sefer. <laughs> Annene bak. <laughs> Hadi. Taş, kağıt, makas. Aa sen kazandın. Çok alma. Damlıyor o zaman gördün mü? Tamam. Hadi şimdi. Taş, kağıt, makas. Allah Allah yine sen kazandın. Tamam mı? Hadi. Hadi. Taş, kağıt, makas. İkimiz kağıt yaptık. Düzelt, düzelt. He. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Şimdi şu biraz. Gel bakalım. Kapat ağzını. Gülme, gülme, dur. Dur. <laughs> Annene bak şimdi.
Hadi devam. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Hadi otur. Taş, kağıt, makas. Yine ya. Yine şanslı. Alnı boşa kalmadı. Kalmadı mı? Otur bakalım hadi. Başla. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. İşte. Şimdi Mete'nin neresini boyasam acaba? Evet. Dur dur dur. Ha, dur. Ha. Dur dur dur. Ha. Bak annene bak yap. <laughs> Hadi. Başla. Dur. Taş, kağıt, makas. Sen kazandın. Mete hep makas yapıyor. <laughs> Bundan sonra. Taş yapacağım. Damlıyor ya. Güneş boyası. O yine siyah.
Kapat gözünü.
İyice dağıtalım da gözüme girmesin. Bir tanesi mi yapacağız sadece? İçine girmez değil mi? <laughs> Hadi. Hadi. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Şimdi sıra bende. Dur şimdi ne yapsam? Dur bir dakika, dur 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 dur. Şimdi görürsün sen. Gel bakalım. Bu kırmızı gitmiş gibi biliyor musun? Ama da güzel olmuyor.
Oğlum et gibi yaptım.
Evet şimdi yapalım. Annene bak. <laughs> Dur dur, taş kağıt makas yapacağız. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Şimdi. Heh. Dur şimdi şöyle yapalım boya. Şimdi şuradan. Hoppa. Şimdi güzel bir boya geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar güzel bir boya geliyor arkadaşlar. <laughs> Annene bak, annene bak. <laughs> Ay boş ver, kol yok, kol yok, eller yok. Hadi. Sıra. Taş, dur. Taş, kağıt, makas. <laughs> Yine ben kazandım. Şurada bir pembe ekleyelim bakalım. Şöyle. Şurada pembe. Yakışmış lan bak bak bak.
Çok güzel oldu.
<laughs> Hadi. Taş, kağıt, makas. Yine ben kazandım. Evet arkadaşlar. Resmimizi tamamlıyoruz. Az kaldı. Ha? <laughs> Evet. Taş, kağıt, makas. Vay. Sıra kazandı. Neler yapacak? <laughs> Oldu mu? Yaptı mı? Tamam geç. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Dur dur. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Şöyle yapalım da. Dur, kapat gözünü, kapat. Ha, dur dur şunu da yapalım.
Sen de korsan.
Bak bakalım annene. <laughs> Evet hadi. Taş, kağıt, makas. Boşa kaldı mı yüzün? Var mı daha?
Daha çok sende.
Yüz ölçüm büyük olunca.
Şaheser çıkarttın Hüseyin.
Tamam mı?
Sandalyeni biraz yaklaştır.
Evet hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Böyle düzgün. Biraz kendine geçmiş gibi bu arkadaşlar. Arkadaşlar, Mete arkadaşlar. Bak bakalım. Şuraya bir renk ekleyeyim şöyle. Dur. Şuraya sonbahar ekleyeyim şöyle.
Sonbahar bir kız kuş parmakla.
Olsun şöyle. Of. Müthiş oldu Mete burası. <laughs> Tamam hadi.
Bu sefer çok...
Dur, nereye gidiyorsun? Hadi. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Turuncu da diğer tarafına yapacağım. Evet. Evet. Mete düzgün dur Mete. Tamamdır. Taş, kağıt, makas. Ben kazandım. Şimdi şuraya bir şey ekliyoruz. Şuraya bir mavi ekliyoruz. Tamam, yeterli mi Mete?
Hangimiz daha güzel resim yaptı? Arkadaşlar bunu dostluk kazandı. Siz de evden çıkmayın. Evde güzel güzel oyun oynayın.